Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Fortnite oynuyorum. İlk videom bugün tek atlanması başlıyor. İnsanla yeneniz. Dur. Bak arkadaşlar, bu özel karakter. Tamam. Seni onuna başladım. Belki yeni, ben yeni, ben proyum, ben yenenim, sıkıntı yokum. Abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Abone olun, bir de like atın. Lütfen bir istiyorum. He, şimdi nereye atlarım? Mutlu Mahalle. Yok, Mutlu Mahalle, evet. Yok, Kanala. Zaten yeni oyununa ise bir şeyler geldi. Ev, bu blok kaldıysak ev şeyler gelsek bir ora. Sonra Mutlu Mahalle'de tahtak var. Adamlar indi. Ama internetim pinkim var. Biraz kötü mü ondan beliyim. Şimdi bu eve atlıyor. İnternete bak. Şimdi siyah aldım. Küçük arkadaş çabuk. Bir tane de sağlık var ya arkadaşlar. Ondan adamdan bağım ya. Ben pompalı buldum. Kırılmıyor be. Adamlar orada test ederken ben bura onlayım. Olması bırak kanka. Şimdi kutuşum. Teş. Bombalar. Adamlar nerede? Bu eve girmiş mi? Girmemişler. Çalışıyorlar. Ama adam nerede?
Sana nasıl ki? İnternete bakın. <gasps> İnternet! İnternet! Arkadaşlar internet çok kötüydü. Her şey verdim. Evet arkadaşlar, küçük bir internet sorunu yaşadım. Çift. Lan pinkine bak ya. Evet arkadaşlar yine internet biraz e işte e. İnternete bak ya. Yine internet çok kötü arkadaşlar. Kötü onu benim. Bayağı iyi oynuyorum. Bakın benim yapıma bakın. Bakın yap. Boşa mı gitti yapı? Boşa mı gitti yapı? Boşa mı gitti yapı? Boşa mı gitti yapı? Am. İnternet ne ya? Küçük kan. İnternet çok kötü. İnternete bak. Ölüsene. Yok artık. İnternete bak ya. Oha ya. Bu adam ne?
Adam geçiniyor. Karda. Ama tane. Bir iki videoda görüşmek üzere.
Videoyu beğen, abone ol ve bildirimleri açmayı unutma.